Başkan Orkan, C V Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nin tanıtım toplantısına katıldı. Kurtdere Güreşleri iki üç Eylül'de yapılacak. Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu bünyesinde başlayacak Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nin birinci sezon tanıtım toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya Karesi Belediye Başkanı Dinçer Orkan da katılarak böyle bir ligin yağlı güreşleri daha çok kitleye ulaştıracağını söyledi. Beşiktaş'ta bulunan Mandarin Oriental Otel'de düzenlenen toplantıya Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanı İbrahim Türkiş ve yönetim kurulu üyeleri, ligin isim sponsoru olan C V Enerji'nin yönetim kurulu başkanı Tarık Sarvan, Karesi Belediye Başkanı Dinçer Orkan ve lige destek veren şehirlerden birçok belediye başkanı katıldı. Toplantıda bir konuşma da Karesi Belediye Başkanı Dinçer Orkan yaptı. Konuşmasına depremde hayatını kaybedenlerin yakınlarına başsağlığı dileyerek başlayan Başkan Orkan, bizden önceki dönem Karesi Belediye Başkanımız Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız olan Yücel Yılmaz'dı. Onun döneminde Kurtdere güreşleri önemli bir noktaya geldi. Bizim de bunu geliştirmemiz gerekiyordu. İlk olarak fiziksel ortamın iyileştirilmesini çalışmalarına başladık. En son geçen sene saha çiminde iyi olmadığını düşünerek saha çiminde değiştirdik. Kurtdere güreşlerinin marka olması için elimizden geleni yapıyoruz. Daha yeni bir federasyonuz. Lig yaparak futboldaki gibi daha çok kitlelere ulaşan bir lig olacağız. Biz buna desteği Karesi olarak, Kurtdere olarak vereceğiz. Biz en büyük desteği Yücel Başkanımızdan alıyoruz. Böyle bir ligin oluşumunda katkı sağlayan herkese teşekkür ediyoruz, dedi.